Kahramanlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Hoş bulduk başkanım. Hoş bulduk başkanım.
Kahramanlar, hoş geldiniz. Kahramanlar, hoş geldiniz. Kahramanlar, hoş geldiniz.
Malatya'ya çıktı seferimiz. Oradan yüz on iki acil AFAD'a gittik. AFAD bizi hemen koordinize etti. İlk gittiğimiz akşam hiç dinlenmeden hemen bir enkaza gittik. Enkazda maalesef yani canlı çıkaramadık. O, yani o sabah sabahladık orada o soğukta. Ee, iki tane ölü çıkardık maalesef. Sağ olsun orada devletimiz bizi ikinci akşam K Y K yurduna yerleştirdi. Yani imkanlarımız güzeldi. Ama yani oranın halkı çok perişandı yani orada çok kötü durumlar vardı. Çocuk çıkardığımız oldu. Yani orada psikolojimiz yani çok şey oldu yani çocuk çıkarırken. Yani böyle yani orada her akşam mücadeleye devam, vardiyalı şekilde dinlenmek yoktu. Çalışıyoruz on iki saat, altı yedi saat dinlenme, sonra tekrar çalışma.
Yani onu sağ çıkardık Allah'ın sağ salim çıkardık ama çok da şey aldık yani bebekler olsun, çocuklar olsun. Yani çok zor bir süreçti yani bizim için. Çok zor bir süreçti ama çok güzel başarılı geçti.
Peki,
Kurtarabildiğimizi kurtardık yani. Kurtaramadığımız yapacak bir şey yok.
peki tüm Türkiye size de dua etti. Arkanızdaydı. Hala sosyal medyalarda madenciye dualar alıyoruz bize. Ee, neler hissediyorsunuz madenci olarak?
Vallahi gurur duyuyoruz, yapacak bir şey yok yani bunlardan yani orada elimizi geldi dışarıda da kullandık. Çok can almada da kurtardık. Çıkarmada da kurtardık. Elimize gelenin fazlasını yaptık biz.
Ee, çok böyle uğraşmaya çalıştık yani böyle en ufak bir taşın altına bakmaya çalıştık ki biz bu memleketimize geldiğimiz zaman gözümüz arkada kalmasın, başımızı yastığımıza rahat koyalım diye çok uğraştık, çok çaba gösterdik yani tüm madenci arkadaşlarımıza olsun, asker, askerlerimiz olsun, AFAD ekibimiz olsun, çok mücadele ettik yani.
Yani şehrimiz olsun, kendimiz olsun, yüzümüzü kara çıkarmadık.
Maden.
Zonguldak'ta da değerlidir tabii de. Biz orada aldığımız hayır dualarıyla var ya, böyle bir şey yok.
Gerçekten böyle bir şey yok.
Halk da, can, halk da canlandı.
Peki yani olmasın tabii de yarın bir felaket olsa Allah korusun. Başka bugün
Abi sıkıntı yok.
Allah göstermesin.
geldiniz, yarın olsa gider misiniz?
Bak bak.
Yine gideriz, yine gideriz.
Karşılıksız. Hiç şey yok.
Her zaman hazırız.
Hiç problem değil.
Yine gideriz. Sıkıntı yok.
Şimdi arasalar, şimdi arasalar tekrar gelin deseler uçağa biner misiniz?
Yataktan kalkar gideriz. Döneriz, döneriz, döneriz. Hiç
Tabii ki,
Yedi gün yirmi dört
sıkıntı yok.
tabii ki her zaman, her zaman
saat.
Çoluk
Yedi gün yirmi dört saat.
hazırız yani.
çocuğumuzu bıraktık köye, biz gittik gene gideriz.
Her zaman hazırlıklı.
Tırlar dolusu yardım, sokakta yemek yapanlar, böyle yani insanın gözleri doluyor orada. Yani Türkiye'nin yüzde doksanı yardım etti, doksan beşi yardım etti. Beşlik kısmı etmemiş olabilir ama yüzde doksanı, yüzde doksan beşi yardım etti. Bu ülke manevi ruhunu kesinlikle kaybetmemiş. Birlik beraberliğini kesinlikle kaybetmemiş. Bunu böyle felaketlerde görebiliyoruz. Helal olsun. Herkese helal olsun. Yardım yapana, gidene, canla başla çalışan herkese helal olsun.
Gideriz.
Aynen, üzülmez madencisiyim.
Biz hazırız yine.
Evet abi.
Hiç böyle hani gelir misiniz, gelmez misiniz yok.
yirmi dört saat telefonum açık. Madenci olarak bütün arkadaşımız hazır bir şekilde bekliyoruz. Bugün yine göndersinler, yine seve seve gideriz.
Allah'a şükür.
Aynı madende çalışır gibi Malatya'da kalanları nasıl çıkarttık sağ sağlam ama öyle ama sağlam. Tenlerine zarar vermeden çıkarttık Allah'ın izniyle.
Allah'a şükür.
Elimizden koymuş gibi aldık. Hiçbirisine zarar vermedik bedenlerine ne olursa olsun.
Adamlar soruyor.
İsim neydi?
Adamlar soruyor.
Atilla Soylu, Karabüklüyüm aslen, Zonguldak'ta oturuyorum.
Abi diyor korkmuyor musunuz? Biz Allah için geldik. Allah bizi korur diyoruz, giriyoruz abi. Bu iş bu. Teşekkür ederiz.
Otobüse binerken alalım, otobüse binerken.
Aslan baş.
Arda Arda mı geliyor uçakta?